Buçukta mı geliyor?
İnşallah gelir. Tahminim o.
Arkadaşlar biz şimdi
10'u 15 geçe değil miydi ya?
10-15 geçe kalkıyor.
Ha, burayı 25.
25 geçe gelecek.
Aynen.
Buçukta <laughs> yani.
Buçuk değil. Şimdi gezmelere gideceğiz. Yine aynı ekip. Niye hepiniz koyu koyu makyaj
Evet.
Mutsuz gibi, niye mutsuz gibi söyledin sen bunu?
yapmışsınız?
Sizden memnun değil.
Cengiz de var. Hayır çünkü gözüme güneş geliyor.
Keşke Cengiz'e de ne giyeceğini söyleseydim.
Ben bana kimse bir şey söylemedi.
Evet ya aykırı.
Ah.
Ama biz konuşmadık ki.
Yok ben.
Ben de siyah giymedim hiç pembe.
Evet.
Siyah falan kot şey
Ben siyah giymek istiyorum. Onun
Ben
giyecektim.
sikeyim bunu bana versin.
ajan gibi oldum. Evet, çok güzel.
Hayır.
<laughs> Bunu dızlayacağım. Oğlum bak kahverengi kahverengi benim ver sen bunu ben dızlayayım.
Yok. Harbi tamam.
Neyse arkadaşlar. Öyle.
Bugün bir ver bir kere bir dızlamayı deneyeyim ben bunu.
Otobüsü kaçırdık. Bekliyoruz.
Saçlarım turuncu çıkıyor oğlum.
Yemin
Hayır.
Sarı çıkıyor Defne.
Uçları. Hayır uçları.
Mor.
Öyle.
Merve'nin saçı da.
Şu videoyu kapat artık yeter.
Kapatmayacağım.
Şu durakta çektiğim videonun haddi hesabı yok yemin ediyorum.
<laughs>
İfşa çekiyorlar ya.
Bulamazsın. Oha Ayşegül çok güzel çıkıyor kız.
Hepimiz aynı şarkıyla aynı pozda şey.
Cengiz sen çekiyor gibi yap.
Ben hepinizi çektim.
Çıkardın sana.
Bak yana dön bakayım bir daha bir.
Mal gibi çıktım.
Dön bakayım bir daha bir yana.
Abi Cengiz sen ya.
Tamam ver daha.
Bulamazsın beni.
Oğlum bu ne ya?
Ne benim gibisini bulamazsın.
Defne'den çekelim diyorum.
Her videoda öyle diyorum. Yani daha yıllar önce ilk çektiğimiz videoda da yer yoksa Defne'den çekelim.
Ya.
Ay embesil gibi çıkıyor.
Arkadaşlar ben artık sadece kumral mıyım diye bakıyorum.
Kaşımı açmam lazım.
Benim kaşlarım turuncu gözüküyor.
Benim kaşım yok. Çok seyrek.
Ben kaşlarımı şey yaptım.
Ay çok acık oluyor arkadaşlar biz yine
Senin kaşın güzel bu arada.
seyrek işte, çok yoğun değil. Bak senin mesela yoğun.
Hayır, açık renkli.
Açık, rengi aslında açık değil. Az kaşım. Seyrek.
Senin kaşların var ya çok gür olsa çok kalın.
Seyrek.
Evet.
Evet çok kötü olur. Bana yakışmıyor. Öyle abi.
Fotoğrafını çekiyorum.
Biz hep otobüsün arkasındayız. Yine otobüsün arkasındayız. Öyle.
Senin telefon siyah mı?
Yine otobüsün arkasındayız. Gidiyoruz işte öyle. Ay şimdi video çekecek ben de açtım.
Ben çekeceğim.
Kötü açılar.
<laughs> Oğlum valla güzel çıktı.
05'te mi çekiyor?
Ne yapıyor bana yem verdi.
<laughs> Oradan gördü.
Gördüm oradan çok kötü çıkıyor ama.
Ona göre bir şeyler alacağım.
Hamsiye benzemişim. Hamsiye benzemişim. Allah hamsi koymasın.
Benim hamsi kalem var. Nerede o?
Evde.
Yaşıyor mu hala?
Dolapta mı?
Bilmiyorum, burası çakmakla şey yapmam lazım. Geçen çakmakla gerizekalı.
Arkadaşlar bakın.
Kalem yazsın diye çakmakla bir şey yaptı. Kalemi dibini yaptı.
İşte şey diyordum, kalem benim için çok değerli.
Evet, bu kadardı. Bay bay.
Benim kaçtan? Ben de sabah taktım ha, 48'di sabah.
Makyaj yüzümde çok kötü oluyor arkadaşlar. Benim makyaj yüzümde niye çamur gibi oluyor?
Sonra kaç oldu biliyor musun? Şu an 61. Yeter mi?
Bileniniz varsa yorumlara yazar mı?
Ne olmuş?
Neyse biz geldik mi? Bana bakın.
Çekeyim mi?
Marmara'da oturuyoruz. Gitmeye bekliyorum. <laughs> Şey gibi oldum.
Oba yakalara bak.
Merve şalarına bak.
Spor kıyafetleri oluyor ya.
Sikimde duruyor ceket ha. Daha yeni o kadar güzel.
Öyle. Çünkü sen ceket çok yakıştı. Çok da beğendim.
O yüzden hızlıca.
Öyle. Arkadaş almak isteyenler alabilir.
İnşallah bunu da Merve'den geçiririz. Merve versene şu
Geri dönüş olsa.
Ne?
ceket.
Tam bugünkü işte. Kalp sana geri dönmez mi?
Ama demek ki bunu alacağım diye.
Bir yolda.
Al bunu çek.
Gözlerim çok çekik çıkıyor.
Al bunu çek.
Koreli.
Hamsiye benzemişim. Arkadaşlar şimdi ben biraz salak olduğu için metroya bastıracağıma bunlara.
Evet, Merve yüzünden boşu boşuna Marmara'ya gittik, bastırma metroya binecektik.
Cengiz Han almazdı. Yani metroya basacağımıza Marmara'ya bastık. <laughs> O yüzden kartımıza para bitti.
O yüzden Merve'yi birazdan bir zorbalayacağım.
Şimdi bakayım. 27 basıyor bak.
Bak 20.
<laughs> Dedim mi 27 diye.
Kartım.
Öyle şimdi metro iniyoruz. Bacikolarım gelsin. Kartı ver. Bu benim çocuğum olduğu için ben <laughs> sorumluluğundayım. Öyle.
Cekette kızarım.
Benim ceketim bok gibi <laughs> kombinle hiç uymuyor. Yine aynı yollar. Siz biliyorsunuz.
İşte ama bana uydu, öyle bir problem var.
Ona uydu, onunki bana uymadı.
Ama işte sen hani benim velim oldun ya bugün, o yüzden.
Evet, o yüzden sevinsin diye ben.
Hayır, aynı açıda tutunca ben gözükmüyorum, çok kısa. <laughs>
Elimi vurdu.
Dikkat etsene. Mal mısın?
Kim dokunuyor lan?
Ben böyle tutuyordum ben. Oo, oo arkadaşlar.
Hayır, götüme çanta çanta.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Bacaklarıma değdi çünkü.
Ne yapıyorsunuz?
Neyse biz bu yolları biliyorsunuz artık. Her videomuz bu yollarda geçtiği için.
Benim hiçbir yolum bu videoda geçmiyor.
İlk kez Cengiz Han'a getirdik sevinsin diye.
Var ya.
Sözümüz vardı.
Etrafa bakıyoruz.
Sana pink ne alacak?
Ne almak istiyorsun?
<laughs> Pink berry alacaktım. Sözüm vardı.
Pink berry ne lan?
Güzeldi kız
Güzel değildi o
Pink berry ne?
o.
ya.
Güzel.
Neyse ne?
Blackberry değildi.
Yenecek bir şey mi?
Yoğurtlu, şekerli yoğurt. Şekerli yoğurt yemin ederim.
Black değildi. Pink'ti ya.
Yenecek bir şey mi?
Evet, şekerli yoğurt işte ya.
Evet.
Beleş mi? Okey.
Sözüm vardı.
Şekerli yoğurt.
<laughs> O yüzden yiyeceğiz.
Çekeyim mi? Getir bakayım.
Evet.
Evet bunu.
Arkadaşlar yine catwalk yapıyor.
Ya benim benden ne istiyorsunuz siz?
Catwalk.
Sen de ya.
Catwalk.
Pardon hanımefendi, geçsene şunu kenara alın.
<laughs> Ay pardon.
Huyu suyu buradan yiyorlar buradan.
<laughs> Ortalığı karıştırayım biraz. Geliyor, geliyor.
Gidiyor gidiyor, ben düşüyordum az kalsın abi.
Bakalım Cengiz düşecek mi bu sefer?
Oo.
Şurada girerken büyük ihtimal düşecek.
Evet, çalışmıyor mu?
Hayır ya.
Çalışıyor.
Of, yürüyeceğiz ya.
Bir de yokuş yukarı rampa.
Bir daha rampada bak.
Rampa.
<laughs>
Rampa. Geliyor. Bacımla benim uyumum. Birisi
Bacımla benim oyunum şaka mı?
Biri aşk kuşku biri.
<laughs> Bu bacın değil mi senin? Bak kız küstü gidiyor.
Bacım seni çok özlerim.
<laughs>
Bu bacım ayrı.
Bak adam bacım demedim diye küstü gidiyor.
Bu benim bebeğim.
Bak.
<laughs> O da bacım. Bu da benim bacım. Bu küçük bacım.
Ben
Burada bacım.
Ben 23 yaşındayım.
hacı ben bacı falan değilim.
Bu da bacım. Cengiz Han çekeyim.
Ha, sen beni
Catwalk yürü.
İçmedi ya.
bir an terse binmeye çalıştı.
Kızı beğendi.
Bir an terse binmeye çalıştı. Ona göre.
Cengiz Han kızı beğendi arkadaşlar.
Ha.
Çaktırmıyor ama ben gözümden anladım.
Falan ben de güldüm. Neyse işte.
Tam uzak dur benden. Şimdi kız da bunları ayarlayacağım ki.
Yıkın arkadaşlar. Ne?
Hayır.
Bunun kızı bunları ayarlamak için uzak dur benden dedi.
Ayıp.
Aa evet.
Mantıklı.
Oha, single Cengiz. <laughs>
Ben tekim arkadaşlar.
Sıra
Şey, <laughs> kanka.
Kanka. Cengiz. Böyle konuş. <laughs> Hayatımda ilk kez Cengiz'e kanka dedim galiba.
Hala.
Cengiz
Bize hiçbirimiz efendim.
Ben hiç kanka demem.
Cengiz.
Cengiz.
<laughs> Şey Instagram'da var evet
<laughs> Instagram ne?
O da çok karıştı. Onu değiştireceğim ben ya.
D. Nokta Cengiz X A.
Ha orada niye nokta var hala ben onu çözemedim ya. Hala değiştirmedim onu.
Cengiz.
Onu değiştirmem lazım ha.
Sen hala kodlama sistemini çözemediğin için büyük ihtimal.
Yok yok onu değiştireceğim ben az kaldı.
Yanlış kodladın Instagram ismini.
Oğlum o var ya kaç senelik Instagram kim benim.
Geliyor, geliyor.
Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Bugün ne fark etti biliyor musunuz?
Ne fark ettim gülüm?
Ay telefonum yok sandım. Cengiz Han'a ilk kez kanka dedi. <laughs> Ben hiç kanka demiyorum ya.
Kanka.
Size de hiç demedim.
Benim saçım.
Tutacak.
<laughs> Çok
Vallahi billahi.
Tutuyor.
Benzemiyor mu? Evet. Ben de benziyorum.
Yola sığamadım.
Aa, benziyor.
Yine oraya zoom gireceğim.
Wow.
Aklımdan bir tane bile düşünce geçmiyor.
Baba çal.
Aklımdan bir tane bile beğeni.
Çal mısın baba?
Ben çok seviyorum.
<laughs>
Ben çalmak istiyorum hatta.
Harbi bu.
Çenemdeki kapatıcı nereye gitti?
Senin çare taşıyor.
Suyu çal. Çok soğuk galiba.
Vallahi özledim ben.
Demin birini gördük. Çiçekle manitasını bekliyordu.
Berkay. Evet.
Bize nasip olmaz. Bize nasip. En son ben burada şarkı söylüyordum.
Çarpacak diyor bayağı yakın.
I see who you are.
Sen bize.
Bu şarkıyı söylemiyordu.
Ha, burada kapıya çarpıyordun
<laughs>
Ya çok.
hatta.
What the fuck?
Yok Dağılalım.
Bu kız asla yolu bilmiyor. Demin de şey bırakmadan geçti.
Hangi videoyu?
Çekmiştik ya File Market'te.
Evet arkadaşlar.
İçimesin geldi.
Arkadaşlar
<laughs> Acayip içimden geldi.
Ya bir üçümüzün fotoğrafı olsun.
Ne oldu ya?
Hiç üçümüzün fotoğrafı yok.
Evet ya.
Asansör falan oldu.
Şöyle bunları çek.
Ne?
Cengiz'in kombinini puanlayın.
<gasps> Bana para geldi.
Kimden? Sana para geliyor fark ettin mi?
Cengiz'in kombini.
Zengin çünkü.
Cengiz çek.
Şey güzel bu arada.
Oğlum çalışıyordum, o yüzden para geldi.
Altın Zara, üstün Zara bir şey çek.
Hadi para istiyorlar.
Üstündekini de şeyden hazırladım ha, Merve'den.
Bugün sırf arkadaşlar inanır mısınız? Sırf bu çocuğa alışveriş
Hırkamı da Merve'ye verdim.
Bu Merve'ninki mi?
yapmak için dört kız sırf bir tane çocuğa alışveriş yapmak için buraya geldi.
Çok güzel. Alışveriş yapmak için gelmedik buraya bu arada. Yalan atıyor. Kendisi isteğiyle geldi. Kendine de bir şeyler alacak.
Ben beyazlaşmışım.
Yo, en son nereye gidiyordunuz siz? Ben sizi dövdürdüm.
En son Kadıköy'e gidecektik biz.
Hayır.
En son ondan önce
Bioport.
Ondan önce Viaport'tu.
bir Kadıköy'e. Sen niye bize uymuyorsun, biz sana uyuyoruz? Dört kişi ayağına geldik.
Sordum ki İstanbul'da.
Allah belanı versin.
Arkadaşlar biz yine aynı masadayız.
Ben soyunuyorum.
3 kişi kaldık yine. 3 kişiyiz. Onların işi vardı, gittiler. Öyle yiyelim gelelim. Yerken çekmeyeceğim.
Bak birisi. Diyor yani.
Arkadaşlar şimdi 4 kız Cengiz Han'a keten pantolon arıyoruz.
Oğlum yok.
Neyse gelin ben sizi biraz tur yapayım. Bu sezonun güzel elbiseleri. <laughs> Bu sezonun güzel elbiselerini reklam edelim diyorum Ayşegül.
Şuraya bak. Evet.
Nasıl fikir ama? Bizim paramızı biz alamadık, siz alın.
Aynen.
<laughs> Yeni <coughs> buldum. Biz alamadık, siz alınma. Bugün Ayşegül'le sizinle beraberiz. Ya sen hala Cengiz Han bakalım. Ben başkasına bir şey bakamam.
Cengiz Han.
Cengiz Han.
Gelin. Bak burada da var Cengiz Han.
Nasıl bu?
Aa, şu tişörtten mi alsam?
Aa, bak biraz daha iyi mi?
Kıstı gözlerini. Yine bir gözlerini kıstı.
I love drama. Tişörte bakıyordum.
Çok evet.
Tişörte mi bakıyordun?
Evet. Ne şortlandım?
Cengiz.
Oğlum ben
Bir bakabilir miyim şuna?
Merak yani.
Cengiz bu tam senin üstündeki gibi bu arada.
Sen ne diyorsun ya?
Hayır oğlum, bunun kasasını görmüyorum salak.
Siz alın. Önce şu elbiseyi gösterelim.
Ya deminden beri bunu bekliyordum.
<laughs>
O ne var be?
Ben alamadım, siz alın bu elbise.
Evet, siz alın bunu. Hayır, bir tane daha.
Birkaç parça daha var. Birkaç parça.
Evet, böyle durur arkadaşlar.
Aa, gelin olmuş bak, düğünü de bu gece.
Güzelmiş bu arada.
Çok gelin gibi o. Üçümüz de bundan alalım. Şey çekiyorlar ya, üç farklı beden.
Oğlum çok yumuşak.
Aynı elbise.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar konudan alakasız.
Neyse arkadaşlar. İnsanlar beni deli sanacak. Bacıkolarım, bacıkolarım, bacım seni çok özledim.
Çantaları gösterecek hadi.
<laughs> Ben gösterdim.
Ha.
Şu çantayı ben alamadım, siz alın. Şu çantayı ben alamadım, siz alın. Gel yanalım bak.
Şimdi bugün bir şey alacak mıyız?
Gel yanalım, param yok. Ben zayıflamadan bir şey almayayım.
Tamam, o zaman almıyoruz.
Siz alın. Ben zayıflayınca Antalya'da da al.
Hadi gidelim, burası da güzel bir şey. Evet hadi gidelim.
Ben de daraldım ya. Of, Cengiz Hanlar bizi bulur.
Öyle bir baktık ya.
Videoyu çekemedim ama o bakışımı.
Hadi nerede bunlar?
Bilmiyorum. Gelirler illaki. Şey söyleyeyim, kamerayı çek.
Arkadaşlar Allah rızası için.
Oh my god.
Şu bana oldu.
Elemanın boyu kaç?
Bunun boyu ne ya?
Hayır ya.
Defne'nin tam boyuna gitti. Sana bile uzun ya. Çok hava.
Yavrum benim.
Gösterelim gösterelim.
Gösterir.
Gösterelim.
Gösterir.
Ya Cengiz keten pantolon giyeceksen götünü de.
Oğlum.
Önce kudurdu. Krem rengi, ten rengi boxer giyerse bir şey olmaz belki.
Üstüne uzun giysin. Aynen. <laughs> Ona söyleyeyim lazer kesin.
<laughs> Şey gidiyor ki lazer kesin boxer.
Öyle.
<laughs>
Yine de gözükür o.
Yine de gözüküyor. Sen nereden biliyorsun lan?
Beyaz bej rengi
Ya ben test.
Bu rengi bir dene Cengiz Han, dene.
üstüne beyaz. Şunu denemek
Ne?
Hayır
ister misin?
Bu çok keten gibi
deneyeyim ama gözükecek yani.
Hayır bunu.
değil mi? Arkadaşlar.
Nerede?
Şuradan çekeyim. Ben biraz bakayım. Ben biraz dolanıp bakayım ya, geleyim.
Sonra gidelim. Bir şey oturup içelim bir şey.
Arkadaşlar biz love. Evet ya, boş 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 dolaşıyoruz. Bir şey alacağı yok ya.
Biz bir şey yani oturup sohbet etmek lazım.
Evet, bir şey alacağı yok, bizi dolandırıyor.
Mal gibi gez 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 gez.
Vallahi.
Yoruldum vallahi. Tiramisu latte içelim mi Starbucks'ta?
Ben tiramisu latte içmem de. Şimdi Cengiz Han'ın alışverişini göreceksiniz arkadaşlar.
Bunun askılıklarını çıkarmaya gerek yok.
Askılığını çıkartıp şuraya.
O zaman şu.
2 tane işim var Cengiz. Çok fazla bir işim yok.
Evet, askılıklarını çıkardı. Şuraya attı.
Şunu da var.
Onu koy içine pantolonu.
Arkadaşlar şimdi şuraya koy, şuraya koy.
İki ürünün aynı anda okumadım değil mi?
Evet,
İki ürünün aynı anda okumadım.
okuyor okuyor, at içine sen.
Alkolün pek şöyle.
Çok tuhaf ya. Nasıl gelişmiyor ya? Kıyafetleri ayırıyor buradan. Ne olduğunu anlıyor.
Nasıl olabiliyor ya?
Çip vardır içinde.
Ne?
Poşet al.
Hangisini alayım?
Cahil köylüler gelmiş hadi.
İki tane peki bunu var.
Bu
Tabii.
Oldu mu? Katlayayım mı bunları?
İki tane aldım
iki
İki tane aldım.
poşet.
tane niye alıyor?
Bir tanesini koymak istemiyorum çünkü.
Bir tanesini koy.
Şurada. Oldu mu? Katlayayım mı?
Atla.
Atla.
Ne?
Ha.
Katlayayım mı? Devam.
Hayır.
O zaman olmadı mı da?
Hayır, daha olmadı.
Sen şunu aşağı.
Üç ürün mü? Dur.
Bir de poşet.
Poşeti de sayıyor.
Amen. Arkadaşlar en son videoda Akasya Vlog'da biliyorsunuz ki <laughs> bize olay çıkarmışlardı.
Ne koysun diyelim? Bir taktik yapacak. Yoruldum, çok yoruldum. Bacaklarım ağrıyor.
3 taksit bin.
Yoksa Kocaeli'den mi geliyorsun?
Alakası yok.
Şunların alarmını çıkar.
Gebze'den.
Çocuk.
Ben mi çıkarayım alarm?
Ha.
Sen denemek istemiyor musun alarm çıkarmayı?
Öyle bir ilgim yok şu anda.
Oo, boşuna video açmışım o zaman.
Nasıl?
Sen çıkar.
Şu an ben de çıkarmak istiyorum.
Tamam, birini sen çıkar, birini ben.
Tamam. Ne? 15 Tamam sen çıkar.
Rabia şimdi alarm çıkaracak.
15 yaşında hesabım var.
Tamam, ilk ben çıkarayım.
Tamam ben seni çekeyim. Çok saçma.
Arkadaşlar bunu alıyoruz. Ürün. Şöyle şu şekilde yaklaştırıyoruz.
Bunlar.
Böyle yaptığımızda tekerli
Hadi millet sırada bizi bir
O iğneyi de gelip bana saplarsın sen. Tamam. Vay.
atıyoruz.
Al şunu al hadi.
Patla bunu.
Vay be kardeşim.
Hadi onu da sen çıkar.
Aa,
Şunu tutar mısın?
bunu
Aç onu.
Teşekkür.
alıyorum. Böyle mi sen böyle? Neden olmuyor Merve?
Çıkarma hemen. Biraz hareket ettir.
Deniyoruz.
Olmuyor.
Şöyle yukarıdan şey.
Ha, bu işi çözmüş.
Ben biliyorum oğlum. El sıfata kapalı, ellerinizden öper. Eline geçmesin sivri, dikkat et.
Oha. Harbiden
Böyle Rabia'ya iş almak isteyenler bu videonun altında yorum atabilir.
Al al Cengiz. Bak hemen bir de katlayayım
Bu kadar arkadaşlar.
İş alımı yap.
Cengiz şimdi.
Biz şimdi gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Gratis'e gideceğiz. Oradan gideceğiz.
O ne biçim bir...
Daha bayram.
Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Rabia şükürler arıyor. Çünkü bireysel çıktık. Öyle. Pudra aldım arkadaşlar, size göstereceğim güzel mi değil mi?
Beni o kata ineceksin, o yemeklerin olduğu yere.
Oo, bulamıyorlar mı ya? Arkadaşlar oturacak bir yer bulamadık, buraya geldik.
Nakit. Nakit.
Nakit kredi kartı. <laughs> Önce fotoğrafı çekseydim.
<laughs> Kupon için tıklayın. Kupon istiyorum.
Merve 10.
<laughs> Mor. Yazmıyor. Oha.
Sadece sayı.
Hayır öyle.
41.
Ya ne 41 kredi şifresi gibi.
<laughs>
01 Adana.
53. 29 53.
Hayır dur dur. 29 53 44.
50. 44 nereye ya? Gitti manitasının şeyini ekledi.
Malatya. Sen
41'i de koy var. <laughs> Suriye'nin plakası 41. Okey.
Zonguldak'ınki neydi?
67.
67.
Okey, tıkla artık.
<laughs>
<laughs> Ekstra mega kupon. Aa.
Nasıl yani?
Bozuk mu bu? Şöyle fotoğraf çekelim.
Ay dur, koltuğumun altı kaşınıyor.
Çekmiyor. <laughs> Şey, bir tane film vardı, biliyor musun? Benim zamanımdan alsın. Ödeme yaparken kız kendi zamanından alıyor. <laughs> Ya.
<laughs> Şimdi Rabia ile öpüşeceğiz.
Gidecek kapattı. Onlar çekilip yer.
Rabia bana bakınca sana
Efendim.
İnsanlar bize bakıyor. <laughs> Niye herkes bize bakıyor?
Alo.
Sebebi olmalı.
Efendim. Akasya'dayım, sen?
Arkadaşlar her geçen bize bakıyor. Şöyle gösterebilirim size.
Neden?
Ayıp bir şey mi burada fotoğraf çekilmek ya da oturmak? Bilmiyorum.
Görmedim seni.
Ne oldu lan? Kaos.
Aa, niye böyle bir şey yaptın? Makyajım nasıl olmuş? Yorumu.
Beğendim zaten, gördüğümde şaşırdım ya. Saçım bir.
Neden gelin tırnağı yapmışsın?
Çünkü ben evleneceğim.
Aa, sen evlenecek misin?
<laughs> Manifest. <laughs> Manifest.
Şey gibi konuştular. Biz okula geç kalacağız.
Ben okula geç kalacağız. Hadi poz ver.
Ya ödemeyi başlat. Ya zamanımdan al, <laughs> ömrümden al.
Hadi poz ver.
QR.
Poz ver.
Tamam, şimdi en kötüyü koyar. <laughs> Tamam mı? Profilde kendimi göreceğim. Oğlum bunlar nerede? Devam ediyor bu.
<laughs> Bozacak.
Error vereceğiz.
Makinenin şarjını bitirdim.
Kalan süre 91 diyor.
Vazgeç. Vazgeç artık eh be yavrum.
Kaç tane veriyormuş bize?
Bir tane.
Bir tane mi?
İki tane mi diyorsun? Bunu nasıl iptal edeceğiz? <laughs> Kupona girip durma. Kovacaklar bizi buradan.
Koyulmuyor. Bunu mu diyor acaba? <laughs> Kapatın ağzını. Ağzınızı kapatın.
Ay şu güller gelecek inşallah. Saçıma bak.
Merve, yarın gidiyor musun?
Şu güller 2 gündür içeriden çıkmaya çalışıyor. 2 gündür içeriden çıkamıyorlar.
Evet, bu şey 9. saatteyiz.
Evet ve herkes gelen geçen bana bakıyor, <laughs> burada kapının kenarında kaldım. İnsanlar korkuyor.
Alo.
Bir de daha manitasını
4, şimdi çıkacağım işte, metrobüse bineceğim.
Bu da bok gibi çiçek almış.
Bir saat, 1,5 saat bulur.
Ama
Tamam işte, tamam hadi görüşürüz, bay bay.
biri daha çiçek almış. Çiçek bok gibi. Ama önemli olan düşünmesi.
Oo.
Ne oldu?
Odada bugün ağlama seansı.
Niye?
Ayrılmışlar.
Kimle kim?
Nur'la sevgilisi.
Nur kim?
O da arkadaşım.
Ben seni herkeslerden daha daha
Hadi nerede bunlar?
Rabia fotoğrafımız çıkmış.
Yemin et.
Hayır. Ama gelsin ya. Abi 48 saattir ne yapıyorlar? Her dükkana giriyorlar ha. Hala dükkana giriyor.
Nerede?
Oo, en başında niye almadın sabahtan beri dükkandayım?
Kızın dedikodusu ama bunu vlog koyacaksın.
Koyacağım. Defne niye almadın en başında? Sabahtan beri alışveriş geziyoruz.
Defne, biz okula geç kalacağız.
Yani biz eve geç kalacağız. Sabahtan beri geziyoruz bak.
Merve'nin babası kızacak.
Defne izle burayı. Sabahtan beri geziyoruz. Hiçbir şey almadın. Şimdi çıkacağız, geç kalıyoruz.
Ben bak bak 2 saat sonra yaz bana olsun.
Alışveriş havası tuttu yani.
Sen misin bana 2 saat sonra onu?
Aa. Bu ne bu soğuk soğuk tek tek konuşmalar? Afiyet olsun canım.
Sen şunları arasana, benim telefonum çek. Ya kapat artık şunu.
Gerizekalı, ben arayabiliyor muyum? Hattım kapalı diyorum.
Neden?
Hattım kapalı diyorum sabahtan beri.
Yanaklardan kork.
Neredesiniz? 40 saattir sizi bekliyoruz. Hadi metronun oraya gidiyoruz. Sizi bekliyoruz 40 saattir. O siz çiğ köftenin orada mı?
Siz çıkıyor değil mi?
Siz metroya mı gittiniz? <laughs> Metroya kadar gitmiş bunlar. <laughs> Niye önümüzden geçtiniz? Biz orada oturuyorduk ya. Biz oturuyorduk orada. Niye geçtiniz?
Bir şey diyeceğim, neden metroyla ben niye böyle anlaşmadım?
Ve neden haber vermiyorsunuz ki gittiyseniz? Kızım dedim ama. Tamam hadi kapat, geliyoruz ya. Al şunu.
O ses şey nerede?
Fotoğraf çekemedik. O çiğ köfte ileride. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar ben şimdi tüm sosyal anksiyetemi yiyip <laughs> başıma gidiyorum. Rabia gitti, bunlar gitmişler. İnsanlar da bana bakıyor. <laughs> Neyse benim kontrol hattım kapalı, birini arayamıyorum. Gidip bulacağım onları, inşallah bulurum. Buradan mı geliyor? Geliyor, geliyor. <laughs> Enerjisi bitmişti bir an.
Havalı geliyor.
<laughs> Geliyor. Geliyor, geliyor. Havalı geliyor. Taraftar çıkım kaymış. Sonunda oturacak yer buldum. Oturuyoruz bunlar ayakta.
Demin oturacakken kadın suluk koydu.
Küçük çocuk oturuyordu. Dedim çocuk kalktı, dedim ki oraya oturayım. Çocuk gelene kadar kadın suluk oldu.
Biz alışverişten gelmişiz, yorgunuz.
Evet biz iki prenses alışverişten gelmişiz.
Bir yer vermiyor.
Yorgunuz. Bize niye yer vermiyorlar? Bir de adamın biri paf içiyor.
Evet ya.
<laughs> Marmaray'da puf yapmış.
<laughs> Hala içiyor bu arada. Adam paf içiyor. Adam paf içiyor.